Öncelikle merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün yanımda arkadaşım Arda var. Bisikletin sahibi benim. Arda bana yardımcı oluyor bu konularda. Dilerseniz bisikletin parçalarını göstermeye başlayalım. Gel gel arkadaşım. Burada Downhill'im var. A S T marka. S T R'm vardı. Özeldi. O daha güzeldi. Ama sattım. Bisiklete parça almam gerekiyordu. Ka- nikelaj gidonum var. Motor elciklerim var özel. Gel. Gidon boğazı var burada. Görüyorsun.
Peki B H, bu Downhill maşa, elcikler, gidon, gidon boğazı ne kadar?
Downhill'im yüz elli lira.
Evet.
Gidon boğazım elli lira. Etti iki yüz lira.
Evet, doğrudur.
Bu da elli lira. iki yüz elli lira. Bu da otuz lira.
iki yüz otuz, evet.
Aynen.
Yani başka bir arkadaşlarımız alırsa şu anki ön gövdemiz iki yüz otuz lira.
Aynen. Şu anki ön takım iki yüz otuz lira sadece.
Duydunuz arkadaşlar. Eğer başka bir arkadaşımız alacak olursa ön gövdemiz iki yüz otuz lira. Devam edelim.
Şimdi yanaklılarımı gösterelim. Gel arkadaş. Yanaklılarım kalın yanak. Bundan Kahramanmaraş'ta bir tek bende var şu anda. Kalın yanak bu şu an pis biraz, bisikleti yıkamayamadım. Havalar soğuk gidiyor bu an. Bunlar çifti yüz elli lira. Bunun incesi var biraz daha böyle şey geçen. Onlar da yüz on liraya alırım çiftini ama bu daha güzel durduğu için ben bunu tercih ettim. Sonra gel bu tarafa gel. Ya buralarda stickerlarımız var. Olmazsa olmaz BedelKing yazım bisiklette. Buradan ufak bir fırç kestim. Sonra
Ve en önemli kısma geldiğimizde dişli.
dişli.
Bu dişlimiz özel yaptırılma. Gördüğünüz gibi dişli ve pedalın arasındaki aralığa bakın. Boşluk çok yok.
Sonra gel koltuğum daha bisikletimin kılıfını taktım. Rahat olsun diye. Malum basık bisiklet. Ser sekmede ağrı ağrıtıyor. Selem var. Bu sele eski bisikletimden kalma. Bunu alacak olsanız şu anda otuz lira bu. Bu kılıf zaten kırk lira. Sadece kılıf. Şundan yaptıracak olsanız sıfır bulamazsınız zaten dişlimi. Bunu, buna da gene otuz beş kırk lira ister. Bisikletimde bunlar var. Kapanışa geçelim.
Evet arkadaşlar. Bugünkü video, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda büyük ihtimalle bisikletimizi yıkamaya gideceğiz.
Aynen.
İnşallah.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Açıklamaya Instagram linkimi bırakacağım size. Oradan da takip edin. Destekleyin beni. Böyle siz destekledikçe daha güzel videolarım olacak. Hepinize görüşmek üzere.
İyi günler.